Evet. Güzel. Düğünler. Ay ay. Düğün. Bile, aa bilezik. Hadi size profesyonel hırsızlık hayatımı anlatayım. <laughs> Okey. Babaannemin bileziğini çalma hikayem. Çok narsistik ve e, maalesef ki tabii ki de hoş bir davranış değildi. Kaç yaşındaydım ya? on altı on yedi yaşındayken babaannemin arakladığım bileziği. Ama bak profesyonel bir hırsız. Böyle hani alıp şey yapmıyorum hemen. O ben paylaşmayı çok severim. Bunu da sonradan mesela keşfettim. Özellikle sürekli bir şey ısmarlayan insanlarda olan bir sendrom. Sevgiyi satın alma. Daha doğrusu sevgiyi satın alınan bir şey zannetme sendromu daha doğru olur. Ben de öyle bir dönem geçirmişim. Bunu bilmiyordum yani. Hani sürekli ben vereyim, ben ödeyeyim, ben şeklinde. Hani sanki bunu ben yapmazsam sevilmezmişim gibi bilinçaltı hareketi. Bunu ben keşfedemem. Bunu ben anlayamam amına koyayım. Bilinçaltım da kafasına göre takılıyor. Beyin öyle. Beyin senin ama tam da senin değil. <laughs> Öyle bir şey. Neyse. O dönem yine öyle bir moddayım işte yani. Çocuğum zaten. Babaannemin de bilezikleri var. Biliyorum yani. Ee, dört tane falan var böyle. İyi de bilezikler yani. Gerçi kötü bilezik mi kaldı? Neyse. Bir tanesini ben bu nohut çuvalının içinden. Babaannem öyle. Babaannem için en güvenli kasa nohut çuvalıdır. <laughs> Nohut çuvalının ben K dokuz köpeği gibi <laughs> onu buldum. Altına duyarlı bir burnum var ki benim burnum hakikaten her şeyin kokusunu alabilecek bir kapasitede. Ben bir tanesini aldım. Ama biliyorum şimdi sayısı az. Hani seksen iki olsa çok anlaşılmaz. yirmi olsa da çok anlaşılmaz. Ama dört anlaşılır kardeşim. Dedim ki hani bu kadın bunu anlar. Babaannem de aptal biri değildi yani. Gittim kuyumcuya. Dedim ki hocam ne kadar bu? İşte bin sekiz yüz lira. Tamam dedim. Bana bunun e, altı yüz lirasını ver. bin iki yüzlük aynı model <laughs> ama kalitesi düşük. Bir tane de bilezik ver. <laughs> Of. Adam da herhalde çok şey değilmiş. Ee, umursamadı böyle kim olduğumu, ne yaptığımı falan filan. Bana ne lan dedi amına koyayım. Kimin babaannesinin bileziğiyse benim çok da sikimde <laughs> değil dedi. Yaptı bu güzelliği sağ olsun. Gittim ben de bileziği yerine koydum.
Nasip
Ee, Buraya kadar hiçbir şey çakılmadı şahsen. Ama sonra tabii yani çakılmayınca yakalanmış, yakalanmadım da haliyle. Ama tabii parayı ye yedir ye yedir derken para bitti. Bu sefer dedim ki yapacak bir şey yok. <laughs> Bileziği komple götürmem lazım. Sonra tekrar aynı bileziği çal. Bak merhamet. Eski kaliteli bileziklerden değil. Kal- kalitesiz kendi koyduğumu geri. Merhem, merhametli bir hırsızım. Onu aldım. Bozdurdum. Yedik, içtik. Tabii ki yakalandım. Ee, kıyamet. Babaannem tabii feryat figan, yani tehdit ediyor beni babama, anneme, babama söylemekle falan filan. Ben de hiç geri durmadım bak, işte o narsizm yani. Dedim ki hayır, o bilezikler senin ama senin hakkın değil. Onlar bizim hakkımız. Kullanılmayan para para değildir. <laughs> Bir anda böyle içimden amına koyayım sosyalist şey çıktı. Ne bileyim. İçimden Lenin çıktı amına koyayım, daha yaşım on altı. Hayır. Devrimci yoldaşlarla biz o bilezikleri e, simit şeyde simit evinde yiyeceğiz. <laughs> Ne bileyim amına koyayım, kafede yiyeceğiz. Böyle salak. Ay, ay. Ama tabii ondan yıllar sonra para kazanınca faiziyle ödedim. Faiziyle istedi ya. Valla şey demedi bak. O zaman bin sekiz yüz liraydı. Bana bin sekiz yüz lira vereceksin demedi. Hemen hesap kitap. bin sekiz yüz amına koyayım, altın kaç şimdi? üç üç altı yüz. üç altı yüzü getiriyorsun. Ay, ödedim sonra zaten. Rah rahmetli ya. Vallahi babaannem de çok değişik bir kadındı yani.